Merhaba arkadaşlar, Fenomenailesi kanalına hoş geldiniz. Öncelikle iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört okul sezonuna hoş geldiniz. Sizlere okul hayatınızda başarılar diliyorum arkadaşlar. Biz de bugün ne çektik arkadaşlar? Okulun ilk gününde okulda neler yaşanıyor onları çekmeye çalıştım tek başına arkadaşlar. İlk başta evde neler yaşanıyor, sonra okulda neler yaşanıyor, okul dönüşü neler yaşanıyor. Onları yansıtmaya çalıştım arkadaşlar. İyi seyirler. İnşallah beğenirseniz, bu seriyi beğenirse tek başıma böyle kılıktan kılığa değişerek bir şeyler yapmaya çalışacağım arkadaşlar. İlk başta böyle bir acemilik çektim. İlk defa böyle tek başıma böyle şey yapıyorum. Çünkü çocuklar yok biliyorsunuz, artık oynamıyor. İyi seyirler arkadaşlar. Ben beğendim yani, güzel oldu. Siz de umarım beğenirsiniz. Zaten eğer tutarsa, beğenirse e, devamını çekerim arkadaşlar. Granny videoları gelecek. Onu çok istiyorsunuz biliyorum. Granny, katil palyaço, bunları çok istiyorsunuz. Onlar da gelecek arkadaşlar. Sadece bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Bu bizim çok önemli. Bildirimleri açın. Videoyu sonuna kadar izleyin. Hiçbir zaman atlamayın. Bizim için bunlar çok önemli. İyi seyirler. Sizi eğlendirebildiysem, mutlu olabildiyseniz ne mutlu arkadaşlar. Haydi iyi seyirler.
Me that I'm never gonna
Geç oldu oğlum. Kalk artık yat hadi.
Birazdan anne. Oyunum bitsin.
Yahu yarın okul var. Yarın okulun ilk günü. Daha benim bir sürü işlerim var.
Ben kalkarım anne. Rahat ol.
İşlerimi bitirene kadar yatıyorsun. Sabah da erken kalkıyorsun, tamam mı?
Tamam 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 tamam. Ha, ha.
me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me, but they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things, and they just want you to settle and do the right thing. So get a good job, don't slack off. Wake up every morning, make a good impression on your
Hadi kalk, sabah oldu hadi. Kalk.
You're making money, make sure you don't spend it too soon. <laughs> Fuck that, I'll do what I wanna do.
Kalk oğlum kalk, sabah oldu, okula gideceksin ya.
Anne biraz daha ya, biraz daha. Uf, biraz daha.
Sana yat dedim, yat. Sabah kalkamazsın dedim.
And invest all of my time.
Okulun ilk günü bir şey olmaz. Ben gitmiyorum okula ya. Sıcacık yataktan kalkmak olmuyor anne, ben gitmiyorum.
Bak sopa geliyor diyorum sana. Çabuk kalk yataktan.
Of anne of, tamam ya, tamam kalkıyorum ya, kalkıyorum ya.
Ben de kahvaltını hazırlıyorum, çabuk hazırlan.
Allah.
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that can make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I think this life could be special if I get rid of the devils. They think that I am a rebel. I think they want me to settle. There's nobody on my level. They think that work is too stressful. I think that work is essential. The grind is all in your mental.
Anne ben çıkıyorum.
Oğlum kahvaltını hazırladım, nereye gidiyor?
Anne vallahi geç kaldım ya.
Artık okullar açıldı. Bundan sonra erken yatacaksın.
Tamam anne, geç kaldım ya. Çabuk, arkadaşlarım bekliyor.
Tamam, Allah zihin açıklığı versin oğlum. Görüşürüz.
Tamam anne, tamam görüşürüz.
For the ages.
Oh be, ben de işlerimi yapayım ya.
I attack that shit, I'm tenacious. And if you ain't, get the fuck out of my way then.
Günaydın kızlar. Çok özledim sizi. Okulun ilk günü ne yapıyorsunuz bakayım? Ay gördün mü kız saçını sarı yapmış. İğrenç olmuş. Hiç yakışmamış. Aynen kanka hiç yakışmamış. Hiç beğenmedim vallahi. Ne biçim sarı sarı ya, hiç beğenmedim. Aa. Kız kanka bu arada poların çok güzelmiş kız. Kanka senin poları da güzelmiş kız. Teşekkür ederim. Saçmalama Engin. Ne Engin'i kızım? Ben yeni hocanız Onur Hoca. Yüzde yüz enerji, bu nasıl sinerji? Yüzde yüz enerji, bu nasıl sinerji? Hocam bu kızlar salak ya. Sensin salak, tamam mı? Engin'e söylerim seni. Ya çıkın artık kızım şu yaz tatilinden. Tatil bitti, okul başladı. Hadi kaynaşın biraz, tanışın biraz, yeni arkadaşlarınızla tanışın. Hadi bakayım. Kanka tatilde ne yaptın? Ne yapayım oğlum ya? Yedik, içtik, gezdik, eğlendik. Ne yapacağız yani? Kanka bu seneki okul formalarımız da güzelmiş ha. Değişti, iyi oldu. Yok be kanka. Yeşil cırtlak renk ya. Şöyle siyah olacaktı ya da beyaz olacaktı ki. Bizi bozar be kanka. Kız sen ne yaptın tatilde? Ne yapayım kız? Bir sürü teklif aldım. Ay kız dizi teklifi mi? Yok be. Çıkma teklifi kız. Nereye çıkıyorsun kız? Of öyle değil be. Sevgili yani kızım, çıkma teklifi ya, anlasana. Kız yaşın kaç başın kaç, ne sevgilisi bu yaşta be? Bu da beni kıskanıyor. Sana teklif gelmiyor. Hadi kızım hadi. Aha da aha da zil çaldı. Aha da aha da zil çaldı. Kızlar ay zil çaldı. Hadi gidelim hadi gidelim. Hadi aşkolar yarın görüşürüz. Zil çaldı. Kanka anladık, zil çaldı. Hadi gidelim ya, hadi gidelim.
Geldim. Oğlum bu kitapları niye atıyorsun?
Anne artık lazım değil, boş ver ya.
Ne lazım değil oğlum, daha okul yeni başladı.
Boş ver anne ya. Kitap neye lazım ya?
Bismillah oğlum, daha yeni geldin. Hemen telefona sarılmışsın ya.
Vallahi anne sıkıldım ya, boş ver. Sen yemek yap, yemek hadi anne.
Ah oğlum ah.
From heaven and say damn I learned some lessons and say damn.
Kız Medine sınıfa yeni gelen çocuğu gördün mü? Taş vallahi taş. Kız görmedi mi? Gözleriyle beni yiyecekti ya. Ama ben hiç pas vermedim vallahi. Hiç umurumda değil vallahi. Okulun ilk günü ama çocuk yakışıklıydı ha. Gerçekten çocuk yakışıklıydı, beğendim. Sakın ona sataşmıyorsun ha. O benim. Bak sakın diyorum ha. O, o, o çocuğa göz koymak yok. O benim. Vallahi kanka okuldan yeni geldim ya. Şu yeni gelen kıza kafam takıldı ya. Kız çok güzel ama çok da böyle havalı ya. Kendini beğenmiş ya. Gözleriyle beni yiyip bitirdi ya. Ona asıldığımı zannediyor. Birkaç kere şöyle baktım, baştan aşağı süzdüm de yani. Kız güzeldi yani, hoşuma gitti yani. Güzeldi. Bak sataşmak yok ha okulda. O kıza sataşmak yok. O kız benim, haberiniz olsun kankalar, tamam mı? Bir şeklimiz var, şemalimiz var yani. Kız bana baktı, ben kıza baktım yani, tamam mı? Hadi canım görüşürüz, kendine iyi bak.
From heaven and say damn I learned some lessons and say damn.
Bak okulun ilk günü ödev verilir ya. Okulun ilk günü ödev verilir ya. Hiç sorma kanka, aynen ya. Anlamadım gitti ya, okulun ilk günü ödev veriyorlar ya. Ya okulun ilk günü gerçekten ödev verilmez yani. Tanışma faslı vardır, o vardır, bu vardır, gerçekten verilmez yani ya. Ben de şaşırdım vallahi. Neyse hadi gel dersimizi yapalım. Hadi gel beraber yapalım, hem konuşalım hem de ödevleri yapalım o zaman hadi.
Something that could make sense.
They hate when I keep
Hadi oğlum sınıfına geldik.
Anne ben gitmek istemiyorum ya. Gitmek istemiyorum.
Oğlum bak arkadaşlarım burada, onlarla tanışırsın, oyun oynarsın.
Ya bana ne bana ne ben gitmek istemiyorum ben.
Oğlum gel.
Ben gitmek istemiyorum, bana ne ya?
Bak arkadaşlarım da burada, hadi gel.
Bana ne bana ne bana ne ben gitmek istemiyorum.
Gel dedim sana.
Bana ne bana ne bana ne.
Allah'ım gelsene çocuğum.
Bana ne bana ne ben gitmek istemiyorum.
Bak arkadaşların seni çağırıyor, gel.
Evet çocuklar, velilerimiz buradayken de yavaş yavaş herkes birbiriyle tanışsın.
Hocam benim çocuğum size emanet. Beraber güzelce kaynaşırsınız. Önce Allah'a sonra size emanet ediyorum. İyi dersler hocam.
something that can make sense. They hate when I keep
Kanka bu sınıfa ne olmuş böyle ya? Vallahi değişmiş sınıf ha. Çok güzel olmuş böyle. Oo kankam gel gel yanıma otur kankam. Kimse kapmadan sen kap, beraber oturalım bu sene.
something that can make sense. They hate when I keep dreaming
Oo kanka gel gel gel. Senin iyi kızlar gelmiş ha. Bak bak kanka. Çok güzel vallahi ha. Bak peki benim kanka, unutma. Bu sene liseliyiz zaten kanka. Okul bizim zaten. Kimse hesap soramaz. Evet arkadaşlar, videomuz burada sona erdi. Sizi eğlendirebildiysem, sizi güldürebildiysem, size bir şeyler katabildiysem ne mutlu bana. Bol bol beğeni atmayı, like atmayı unutmayın. Aynı zamanda arkadaşlar e, yorumlara tek başına hangi içerikleri çekebilirim öneriniz varsa yorumlara yazın arkadaşlar. Bundan sonra tek başıma bir şeyler yapmaya çalışacağım. Ya da Polat ve Betül'le bir şeyler yapmaya çalışacağım. Çünkü Sude oynamak istemiyor. Salih ablanız da oynamak istemiyor artık. Ben Polat ve Betül'le bir şeyler yapabiliyorsam yapacağım ya da tek başına bir şeyler yapacağım arkadaşlar. Ama bu kanalı elbet devam ettireceğim. Tek başıma da olsa ya da başka dışarıdan birileriyle de bir şekilde devam ettireceğim arkadaşlar. Çünkü ben yaklaşık on yıldır bu YouTube kanalı var. Bir şekilde yürüteceğim arkadaşlar. Ama abonelikten çıkmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.
something that can make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing.